Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalının referans fantezi programı Clean Sheet'e hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün. Bu hafta da solo bir performans var. Ekipteki Covid sakatlıkları nedeniyle. Şampiyonlar Ligi'nde hafta geride kaldı sayılır. Avrupa Ligi'nde yine İngiliz temsilcileri mücadele ediyorlar ve Cuma akşamı Premier Lig'de 11. maç haftası başlıyor. Oyuna zaten aşina olanlar, önceki programı dinleyenler için sadece bu görüntülü olarak birazcık daha farklı ve kadroları göstereceğimiz bir yayın olacak. Burada ekran paylaşımı noktasında sizinle aslında kadromu paylaşıyorum. Şimdi 10. maç haftasında benim için fena olmayan bir hafta geçti. 73 puan aldım. Maç haftasında 1.424.307. sıraya aldım. 121 en yüksek puan alındı ve ortalamanın 58 olduğu bir haftaydı. Nick Pope'tan clean sheet gelmedi. Yedek kalecim zaten Raya'ydı. Burada sadece üzüldüğüm nokta Andreas Pereira'nın 6 puanla yedekte kalmasıydı. Aslında şöyle baktığımızda Martinelli'den 12 puan, Almiron'dan 7, Kaptan De Bruyne'den 6 çarpı 2, Bowen'dan 7 ve forvetlerden olmak üzere aslında herkesten puan aldım. 2 tane de burada clean sheet de var. Ancak burada sadece Pope ve Dalot'dan 2'şer puan aldım. Burada beni aslında 90 puanlara taşıyabilecek şey kaptanlarımdan bir Martinelli'yi kaptan seçmem ve buradaki oyunculardan bir tanesinden gol ya da asist yapması olabilirdi. Kendi adıma aslında fena olmayan bir haftaydı. 73 puanla. Oynanan maçlarda alınan sonuçlar da bu şekildeydi. Leicester Bournemouth deplasmanında kaybetti. Chelsea Wolverhampton rahat geçti. City Soton'u, Newcastle'da Brentford'ı rahat geçti. Burada bu üç maç beklenen skorlar alındı aslında. Newcastle biraz bir küçük bir gövde gösterisi yaptı ilerleyen haftalar için. Spurs Brighton deplasmanında gol yemeden kazandı. Benim de işime geldi bu. Palace Leeds'i yendi. Haftalar sonra kazandılar. West Ham Fulham'ı yendi. Burada Andreas Pereira'nın golü vardı. Derbide Arsenal Liverpool'u mağlup etti. Liverpool'un ligdeki kötü gidişatı devam ediyor. Everton United'e yenildi yine bildiğiniz gibi ve Nottingham Forest Aston Villa maçı berabere bitti. Burada genel olarak Türkiye'de şu an 4079. sıradayım. Geçen yıl 7000-8000 bandındaydım. Şu an biraz daha iyi. Genel anlamda 2 milyonluk bir şeydeyim. Burada yer alan liglerimizde kendi ligim, bizim podcast ligimizde 10. sıradayım. Burada da hani liglerin sıralamalarını görebiliyorsunuz. Burada bir tane tanıdık isim var. Arkadaşım izliyorsa yayını kendisini görecektir. Onu da bugün konuk olarak alacaktım ama yetişemedi. Burada toplam 551 puanım var. Tepe'yle bu ligde en azından bir 60 puanlık fark var. Şimdi aslında genel hatlarıyla baktığımızda bu haftanın zaten puanlar, bonuslar her şey eklenmiş durumda duruyor. Oyunun bu browser üzerinden sayfası uygulamadan yapanlar için biraz daha farklı. Geçen haftanın haftanın takımı Loris Cancelo mesela bahsettiğim oyunculardan biri 18 puan getirmiş. Young, Romero, Young gol bulmuştu. Bruno Guimaraes yine fiyat performans oyuncusu olmaya devam ediyor. 15 puan getirmiş. 7 formu var. Bir hala 5.6 milyon ve kullanıcıların %3,5'unu aldığı bir oyuncu. Bir fırsat var burada. Saka, Martinelli, Mount, Şampiyonlar Ligi'nde de Milan'ı yıkan isim oldu. Foden, Scamacca ve Ronaldo olarak geçmişti bu hafta. Bu hafta yapılan transferlere aslında baktığımızda Luis Diaz ve Alexander Arnold'dan çıkılmış. Çünkü Alexander Arnold'un bir sakatlığı var. Aynı şekilde James'in sakatlığı var ama burada uzun zamandır gördüğüm en yüksek sayılar aslında oyuncu satışı anlamında. 700 bin çok ciddi bir rakam Luis Diaz'ın da satılması. Zaten burada bir kırmızı ibare var. Diz sakatlığı nedeniyle 26 Aralık tarihinde döneceği söyleniyor ve bu da Dünya Kupası'nda aslında kaçırması demek Luis Diaz'ın. Alexander Arnold aynı şekilde yok. Onun yanında da 29 Ekim görünüyor. O herhalde James'le ikisinin aynı anda sakatlanması İngiltere milli takımı için birazcık sıkıntılı bir durum. Orada bakalım nasıl bir çözüm bulacaklar. Salah satılanlar arasında şimdi Salah oyuna girdikten sonra Rangers karşısında hat-trick yaptı. Rakip City. O yüzden bu satışı da anlayabiliyorum. Mitrovic'in satışı yine bir sakatlık durumu. James'in de aynı şekilde. Burada transferlere baktığımızda ezici üstünlükle bir 500 bin bandına yaklaşmış Foden var. Foden Liverpool'da deplasmanda oynuyor City. Ama City tabii ki çok formda. Kopenhag karşısında 10 kişi kaldılar ama Haaland'ı dinlendirme şansı buldular. Burada sadece Blank Game Week dedikleri 12. maç haftasında maçı olmadığını söylememiz lazım City'nin. Yani Foden'ı aldığınızda bir sonraki hafta kullanamayacaksınız. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Trossard 290 bin kullanıcının aldığı bir oyuncu. Son maçta 2 puan getirse de önceki iki maçta 20 ve 12 puanı var. Çok ciddi rakamlar. Brentford, Nottingham Forest çok iyi bir aslında iki maçlık fikstür. City, Chelsea geliyor sonrasında. Burada kısa dönem için tercih arayanlar orta sahada Trossard fiyat performans oyuncusu olarak karşınıza çıkıyor. Trippier zaten kullanıcıların yarısından fazlasını aldığı bir oyuncu. Benim de kadromda var. Formu çok iyi durumda. 49 puanda ve fikstüre baktığımızda United deplasmanına gidiyorlar ama sonra Everton, Tottenham var. United deplasmanında Trippier'i gayet kullanabilirsiniz. Everton'la evinde oynarken de bu favori Newcastle. Sadece belki Tottenham deplasmanında dinlendirilebilir ama her zaman bir duran top tehdidi olduğunu söylemek gerekiyor tecrübeli oyuncunun. Cancelo aynı şekilde 288 bin kullanıcı almış ve burada da bir Martinelli var. Martinelli de zaten Liverpool'a karşı iyiydi. Leeds deplasmanı ama aynı tehlike Arsenal oyuncuları ile ilgili var. Zaten oyunun resmi hesabının yaptığı bazı önerilerde Blank Game Week'e dikkat edilmesi gerektiği söylüyor Arsenal ve City'de. Bu hafta oyuncuları kullanıp bir sonraki hafta kullanamayacaksınız. Aynı şekilde Trent Alexander-Arnold ve Reece James'in de sakatlıkları olduğunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Burada transfer tarafına geldiğimde benim bir transfer hakkım ve hiç param yok. Belki transfer anlamında es geçeceğim bir hafta olacak benim. Burada takımı seçme noktasında da Tabii Pope burada Manchester United deplasmanına gittiği için evinde Brighton'da oynayan Brentford'dan David Raya Martin'i seçme ihtimali biraz daha yüksek. Orada şöyle bir aslında şimdi hemen değişikliği yapacağım. Newcastle'ın gol bulacağını düşünüyorum ama Dalot'u tutup tutmama konusunda çok emin değilim. Kevin De Bruyne duracak zaten. Haaland aslında bu hafta yine benim kaptanım olabilir. Tabii Kane de çok formda. Everton'da oynuyor içeride. Burada ben bir Kane tercihine gideyim şimdilik. Andreas Pereira da burada iş yapabilecek isimler arasında. Belki bir burada aslında biraz zor bir kadrom var benim oyuncular anlamında. Tottenham'ın clean sheet yapma ihtimali varken iki oyuncuyu burada tutma noktası. Ama Kilman da Nottingham Forest'la oynadığı için Wolverhampton burada tabii hiç iyi bir formu olmadığını söylemek lazım. Gol üst üste 2 ve 3 gol. Bundan önce de 3 gol yemiş bir takım şu anda Wolves. O yüzden burada bu tercihe de gitme noktasında çok kararsızım açıkçası. Biraz bu kadro yine son dakikada şekillenebilir. Zaten bizim yayınları takip edenler son güne kadar kadroları beklemek, belli sakatlıkları durumu önlemek için gerekli olduğunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Burada ben bir notlarıma bakacağım. Trent Alexander-Arnold yerine en çok alınan oyuncu Cancelo, Trippier, sonra James geliyor. İlginç bir şekilde James'in sakat olduğunu herhalde kimsenin haberi yok. Saliba ve Eric Dier geliyor. Burada oyunun resmi hesabında önerdiği oyuncular birkaç üzerinden gideceğim. Lewis Dunk kullanıcıların %4.5'ini aldığı Brighton savunmacısı. Brentford ve Newcastle, Nottingham Forest fikstürü var. Yani yana yakıla savunmacı arıyorsanız Lewis Dunk'a gidilebilir. Ama Brentford'un ben Brighton'a gol atacağını düşünüyorum. O yüzden buradan bir clean sheet çıkmaz. Guehi Crystal Palace'tan önerilmiş. 18 şut atmış. Bence çok mantıklı bir tercih değil. Yine Johnny var. %0.8'i kullanıcıdan almış. Evinde oynadığı 4 maçta 2 clean sheet'i var Wolverhampton'ın ama Wolverhampton'ın zaten bende bir oyuncusu var. Burada Kilman'ı görüyorsunuz. Takımın zaten burada aldığı puanlardan oyuncuların. Ya şurada 6 puan zaten aldıktan sonra 9 ve 6'dan sonra 3 tane 1 puan var. O yüzden bench'e mahkum olmuştu bende de. Eric Dier da savunmacılar arasında şu anda 4. sırada 39 puan toplayarak formu 4.3, kullanıcıların %8.6'sını almış bir oyuncu. 5.2 çok ucuz değil bir savunmacı için ama yani şu an için güven veren oyunculardan biri. Şöyle 8-1, 6-6, sonra 3-2 ama 7-0-6 diye ilerleyen gayet Tottenham için görece iyi bir performans diyebiliriz. Haftanın öne çıkan oyuncular arasında mutlaka Mason Mount'u almak gerekiyor. Burada mesela ben bir tercih yapmam gerekse transfer noktasında bazı oyuncular, şimdi fiyatları yanlarına yer aldığı için söylüyorum. Bowen'ı geçen hafta transfer etmişken tekrar çıkma noktasında çok kararlı değilim ama bir yandan da bir fırsatta kaçırmak istemiyorum. Mason Mount'a gidilebilir ama Mason Mount'a gitmek için benim iki oyuncudan çıkmam gerekiyor gibi görünüyor. Çünkü Bowen'ın burada bir önceki hafta bir gol bir asistin üzerine bir gol formda geliyor ve Soton deplasmanı.
Gayet skor yapabilecek bir oyuncu. Saint-Maximin sakatlıktan döndü. 6.3 milyon değeriyle son iki maçta 1 gol 3 asistle oynuyor. Kesinlikle orta sahada 6 milyon civarında 6.3 milyonluk değeriyle göz kırpıyor. Burada zaten sahada oyuncuların en çok puan toplayan oyuncuları görebiliyorsunuz. Madem Mount ve Saint-Maximin'dan bahsettik. Burada filtrelediğimizde orta sahalarda zaten en yüksek puanı getiren oyuncuların Foden, De Bruyne. Yani Foden burada zaten tam 8 milyon 62 puanla çok çok iyi bir durumda. Saka yine aynı şekilde. Geçen yılın ucuz oyuncularından biriydi. Trossard burada büyük bir sürpriz. Maddison yine çıkışta gayet alınabilir. Leicester'ın tabi burada 2-3 maçlık fikstürlere de bakmak gerekiyor ama Crystal ve Leeds'le üst üste iki iç saha maçı Maddison için çok mantıklı duruyor bir yandan. Benim de ağzımı sulandırmadı değil. Patson Daka var forvet kısmında. Orada son 3 gol 1 asistle oynuyor. 4 maçta 23 puan topladı. Trossard zaten bildiğimiz gibi 6.87 milyona dayandı. 7 milyonu geçecektir zaten bu formuyla. Fiyatı düşen oyunculara baktığımda aslında programdan önce Bamford, Alexander Isak, Bailey, Luis Diaz ve Fabinho gibi oyuncuların, Diaz zaten sakat, fiyatları düşmüş. Maddison, Almiron ve Bowen'ın yükseldiğini görüyoruz. Burada mesela ben Almiron'u aldıktan sonra hafta içinde yükseldi. Zaten önce Fulham, sonra Brentford'a karşı iş yaptı. Aslında kendisinden beklentileri ancak ortaya çıkarabilen bir oyuncu Miguel Almiron Rehala. Rehala'da ya ilginç bir karizmatik bir isim varmış. Şu an tam ismini görüyorum. Bu Beckham'lı Astım Hastası Gol filmindeki çocuğa da çok benziyor. Kısa saçlar ve kalın kaşlarla kendime yakın <laughs> bulduğum bir isim açıkçası. Bir farklılaşma noktasına aslında gidebileceğiniz yerde burada bir forvetleri aslında listelediğimizde benim zaten en çok skor getiren 3 oyuncu da forvetim burada. Firmino mezardan çıktı, <laughs> geliyor. Rangers maçında da Şampiyonlar Ligi Fantezi'de sattım. Sıralamada ilerlesem de Firmino'yu satmak beni biraz üzdü. Jesus var burada ama Jesus'un Leeds maçından sonra olmayacağını söylemek lazım. Tabii burada Southampton, Nottingham Forest, arada Chelsea dışında yeşil bir fikstür var Arsenal hücumu için. Yani Martinelli, Saka, Jesus üçlüsünü alıp bir baştan kadroyu değiştirme, wildcard kullanma çok mantıklı olabilir. Firmino aynı şekilde iyi durumda. Burada bir Watkins var ama Watkins buradan birazcık kopuyor. Burada belki önüne çıkabilecek oyunculardan biri aşağılarda da kalsa Scamacca. Scamacca şu an Avrupa Ligi'nde de gollerini atıyor. Son iki maçta da gol buldu. 8 ve 9 puanlar şu an bağıra bağıra geliyor. Ve Scamacca trenini atlamak isteyenler için 6.7 milyon, 7 milyonun altında bir forvet. Southampton maçında sürersiniz sahaya. Liverpool maçında dilerseniz yedek oturtursunuz ya da oynatırsınız. Sonra içeride Bournemouth var. Manchester United'a da gol atabilir. Gayet iyi bir fikstür West Ham adına. O yüzden Scamacca farklılaşma noktasında olabilecek bir oyuncu. Son iki maçta 17 puan, 8.5'luk bir formla geliyor. Burada Edson Edouard var. Edouard da burada Aslında şöyle baktığımızda 23 puan toplamış, 5.3 milyon altı, hatta 5.5 milyonun altında bir oyuncu ve son iki maçta golü var. 13 puan da o toplamış. Şurada bir 5 puan daha var asiste. Oynadığı dakika bazında istikrarlı bir oyuncu değil. Şöyle 7 ve 8. haftaları boş geçmiş. 90 dakikaları çok tamamlamıyor. Yani bu 83-85 var ama ondan önce 70 dakikanın altında oynamış. O yüzden ona da bir dikkat etmek gerekiyor. O yüzden Odsonne Edouard'ı yani çok 5,5 milyonun altında bir forvet arıyorsanız, burada benim forvet hattımda 30 milyon para gömmüşüm. Yani 30 milyon gömmek burada bir tabii ki benim belirlediğim bir politika. Şu an en yüksek puan getiren 3 oyuncu burada. Liverpool'a karşı Kevin De Bruyne'ü mü satarsınız? Southampton'a karşı Bowen'ı mı? Ki son maçını da kazanmışken, yani formu toparlamışken West Ham, ondan önce de Wolverhampton'ı yendiler. O yüzden hani burada onlar bir form yakalamışken oradan çıkmak da çok mantıklı değil. Belki bir Martinelli'den çıkılabilir ama Leeds deplasmanı. Burada Martinelli'den çıktığım anda aslında gidebileceğim oyuncular oyunda bir yandan da şöyle tekrar ufak tefek denemeleri yapmakta hiçbir sıkıntı yok. Şimdi 6.3 milyon olduğu için burada 6.7'ye kadar olan oyuncuları koyuyorum. Martinelli'yi tekrar alamıyorum çünkü 6.6 milyon. Bu nasıl oluyor? Çok anlamış değilim. 6.6 milyon görünüyor. Şu an ben de satarken 6.3 oyuncu. İlginç bir şekilde. Burada Pascal Gross, McAllister gibi seçenekler var. Granit Xhaka hala, yani wildcard yapıp bir kadro kuruyorsanız 5 milyona daha iyi bir oyuncu bulamazsınız burada. Højbjerg falan benim çok güveneceğim bir isim değil. Geçen yıl iş yapmış Willock ya da işte duran top, sadece penaltı atan bir Tielemans'a gitmektense belki gidilebilir. Haftanın scout 11'i olarak da sağ Wolverhampton kalecisi sağ Eric Dier, Cucurella oradaki sakatlık durumundan dolayı hafta içi de oynamadığı için uzatmalarda girdi Milan'a karşı. Gabriel, Arsenal bir sonraki hafta oynamayacak. Onu tekrar belirtmek gerekiyor. Heung-min Son, Kane ikilisi. Mesela burada Haaland Toney'e git demiş resmi hesap ama ben burada Toney'e çok gitmem. Tabii Haaland, Son ve Kane yaptığınızda bir yerlerden kısmanız gerekiyor. Zaha yine olabilecek bir isim formda şu an. Bowen, Foden ve Maddison'dan bahsediyor. O kurguyu tamamen değiştirmek gerekiyor. Burada 5 milyon ve altında iki tane orta saham var benim. Bu benim burada 4 tane premium tercih yapmamı sağlıyor. Ama tabii burada hareket alanında bir noktada kısıtlandığını söylemek lazım. Fikstürü uygun oyuncular da varken. O yüzden bir fikstür demişken aslında bu hafta oynanacak maçlar üzerine bakmak ve Yani tahminlerimi yapmak istiyorum. Brentford Brighton maçında bence iki takım da gol bulacak. O yüzden buradan bir clean sheet beklemiyorum. Toney Trossard ikilisi karşılıklı goller bulabilir. Leicester Palace'ı içeride yenebilir ya da bu da gollü bir maç olacak. Maddison ya da Patson Daka'ya gidilebilir. Daka da formdayken. Palace tarafında da yine Zaha alınabilir, Edouard alınabilir. Fulham Bournemouth için Andreas Pereira için bench'ten gelme zamanı ama kimi kenara götüreceğim ya da kenara götüreceksiniz, ona bakmak lazım. Bournemouth'a karşı bence Fulham için kritik bir maç. Ligde önemli bir maç olacak onlar için. Yine Wolverhampton, Nottingham Forest. Wolverhampton için clean sheet ihtimalleri yüksek. O yüzden Kilman ya da Sá gibi tercihler olabilir. Jonny'yi de alabilirsiniz. 4.4 milyon. Sonrasında da Palace'la oynayacak Wolverhampton. Fena sayılmayan bir fikstür. Spurs Everton'ı yenecektir. Everton sürpriz bir gol bulabilir. Biraz can sıkabilir bu. Lloris, Eric Dier'dan kurulu bir ikiliniz varsa mesela. 3-1 gibi bir skor düşünüyorum ben buraya. Aston Villa Chelsea, Chelsea moralli. Milan'ı içeride dışarıda yenip aslında Devler Ligi'nin ne olduğunu birazcık söyledi. Sonrasında fikstür bu arada hemen 3-4 gün sonra maçlar var. Sonra yavaş yavaş Dünya Kupası'na doğru gidiyoruz. O yüzden bu kadroyu kurarken de uzun bir ara da olacak. Programları da biz ara vereceğiz ama Dünya Kupası için programlarımız olacak. Onun için de fantezi programları yapacağız. Öyle o şekilde planlıyoruz en azından. Leeds Arsenal tarafında Leeds'e karşı Arsenal momentumunu böyle devam ettirirken kazanacaktır ama Arsenal'ın ben gol yiyeceğini de düşünüyorum. United Newcastle çok kestiremediğim bir maç ama United'ın ağır bastığını söyleyemiyorum. Newcastle'ın da sürpriz yapma ihtimali çok yüksek. Ne kadar sürpriz derseniz tabii buna. Soton West Ham maçı var. Burada dediğim gibi Bowen, Ward-Prowse ki Ward-Prowse'dan çok ağzım yandı benim. Önereceğim bir oyuncu değil. Soton'un da çok iyi durumda olduğunu söylemek güç. Ve Liverpool City maçı. City Haaland'ı da hafta içerisinde dinlendirdi. Sergio Gomez'e atılmıştı Kopenhag'a karşı. Mahrez penaltı kaçırdı. O erken çıktı. Bu maç özelinde Liverpool'un Rangers galibiyeti çok aldatıcı olabilir. Çünkü Rangers şu anda Şampiyonlar Ligi'nin belki Maccabi Haifa'dan da zayıf, en zayıf birkaç halkasından biri. İki İskoç takımı da çok kötü durumda. Celtic'in görece biraz daha iyi bir grubu var. Rangers'ın grubunun çok zor olduğunu söylemek gerekiyor. Zaten sürklese oldular ama City burada mesajı verecektir. Liverpool için de dördüncülük şu an tek hedef gibi duruyor. O yüzden Haaland'ı kesinlikle kadroda ben tutacağım. Tabii şu an kaptan olarak Kane'i seçmem. Kane'in birazcık daha formda olmasıyla alakalı. Ligde son 4 maçta da gol attı. Ondan önce zaten 2 maç boş geçmiş. Şurada zaten ertelenen kraliçenin ölümü nedeniyle hafta var. Zaten hala kullanıcının %20.2'sinin almasının sebebi Harry Kane'i. Burada tabii ki fiyatı. Çünkü Harry Kane'i koyduğunuzda, Haaland'ı koyduğunuzda 3. tercih artık böyle Almironlar, Pereira'lar oluyor. Çünkü dediğim gibi burada 12, 12, 24, 11, 35, 7, 42 milyon. Bowen'la beraber 5 oyuncu aslında 50 milyon bütçenin yarısı. Geri kalan 10 oyuncuya hemen hemen doğru saydım sanırım. Bütçenin geri kalanını 5 milyon ortalamayla döküyorsunuz. Zaten şurada görüyorsunuz. Şurası 6, şurası 4, şurası 5'er milyondan. Yani Coufal benim için çok büyük hayal kırıklığı sezon başından beri. O da öyle elimde birazcık kaldı diyebilirim. Genel hatlarıyla böyle bir ligdeyiz. Burada bütün yeşil okları gösteriyor son hafta çünkü iyi bir puan aldım. Ortalamanın üstünde olunca zaten genelde yeşil oklar oluyor. Her ligde olmasa da ortalamanın hemen bir tık üzerindeyseniz bazı liglerde aşağıya gösterebiliyor kırmızı ok ama bu tarz durumlarda yeşil okları gösteriyor. Burada bir sonraki maç haftası hemen geliyor. Salı günü maç var. O yüzden biz pazartesi bu programı yayınlamış oluruz diye umuyorum. Burada 5 burada, 2 burada, 7, 9 maç var. Arsenal ve City oynamıyorlar. Erteleniyor bu maç. Bu maçlar özelinde de hani baktığınızda fikstür, yani aslında iki maçlık bir tercih yapma, kadro belirleme noktasında bence ilerleyebilirsiniz. Ben bu noktada paylaşımı durduruyorum. Kadroyu zaten kendi kadrom üzerinden de aldığım puanlar üzerinden de paylaştım. Şansın yanınızda olacağı güzel bir hafta olması umuduyla verdiğimiz tercihler ve fikstür bağlamında kadronuzu oluşturabilirsiniz. Şimdilik Geçiş Oyunu kanalından herkese hoşça kalın demek istiyorum. Bu haftalık Clean Sheet'i burada noktalıyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki hafta tekrardan karşınızda olacağız. Hoşça kalın.